Oyun Portal'dan ve Garbarius'tan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Cem var. Cem'cim özlettin kendini be kardeşim.
Abi ben de özledim vallahi seninle uzun yol yapmayı. Hadi bakalım. Geldim abi sonunda yani.
Aynen abi, olaya gireceğiz. Bu arada kornaya sen mi basıyorsun kardeşim ya?
Ben basıyorum abi. Sıkıntı mı var?
Aynen abi, sıkıntı var bak, inerim abi Haydar'la beraber.
<laughs> Haydar'la in bakalım abi.
<laughs>
Önden önden sen git. Nereden nereye gidiyoruz abi?
Abi Wrocław'dan Brno'ya doğru bir yolculuk yapacağız seninle birlikte. Uzun zamandır da oynamamıştık Cem'cim.
Aynen abi. Hani en son oynadığımız oyunlar da şey değildi zaten. E T S oynamadık.
Aynen.
Özlemişim. Yine gece yolculuğuna denk geliriz diye düşünüyordum da normal yol oluyor abi.
Aynen aynen. Gündüz e, olayıyla birlikte devam edeceğiz Cem'cim. E, dediğim gibi Wrocław'dan Brno'ya doğru bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Ve birçok arkadaş hız sınırının kalktığını söylemiş.
Aynen.
Cem, ne diyorsun?
Abi bir deneyelim istersen. Kalkmış mı kalkmamış mı görürüz yani.
Aynen. Aynen. <laughs> Aynen. Şu an doksan kilometre hızla gidiyorum abi. Yok abi, kalkmamış.
Abi yok. Benim araba basmıyor zaten. yetmişle gidiyorum ya.
Gözünü seveyim, yokuş aşağı bile doksanı geçmiyor. Hani lan? Nerede kalkmış bu? Yok.
Yok abi kalk. Belki diğer serverlarda zaten yoktu değil mi diğer serverlarda sınır?
Olabilir. Yok, bir tane free roam'da yoktu zaten Cem.
Ha diğerinde kalkmıştır belki abi.
Aynen. Aynen. Diğerinde olabilir. Biz Europe bir server'ına girdik.
Abi yine yardırdın gidiyorsun gözünü seveyim ya.
<laughs> Abi tamam, bekliyorum ya.
Bana verdiler yine Scania'yı verdiler abi kitlediler.
Bekliyorum kardeşim. Abi bende de Scania var. Şimdi sen niye laf ediyorsun ki abi?
Sen de şimdi yeni yeni modeli var abi.
Cillop gibi tıra.
Sen de yeni modeli var.
Sen de eski model mi abi?
Evet, ben de seksen model abi.
E demek ki abi şoförüne göre araç veriyorlar yani. <laughs>
Şimdi abi uzun zamandır sormak istediğim bir soru var sana.
Buyur kardeşim.
American Truck Simulator ne oldu?
Abi onu ertelediler ya. Bir ara çıkacaktı işte bir ay önce falan.
Ertelediler mi abi?
Aynen abi, onu ertelediler. Çıkar çıkmaz banko serimiz olacak zaten. Ee, aynı zamanda e, Cem, Cem bu aralar biraz yoğun ya. Cem'le biraz küstük.
Aynen abi biz bir kavga etmişiz var ya.
<laughs> Aynen böyle kafa göz daldık abi.
<laughs> Aynen abi kan yani gövdeyi götürdü.
Abi kan, aynen kan gövdeyi götürdü. Hatta gövde dayanamadı. Bacakları aldı götürdü abi.
A- Abi yine güzel.
Yani iğrenç bir espri.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle kardeşim.
Yok abi bunun sonunda ben kavga ederim ama böyle esprilerle devam edersen.
Evet. <laughs> Abi sonu zaten karakolda bitecek ya bu esprilerin.
<laughs>
Öyle görünüyor. Evet abi, ilerliyoruz. Ben de özlemişim ya Cem.
Aynen abi baksana sağda solda değişik değişik yerler var.
Kesinlikle abi. Gayet güzel olmuş. Artı Sarp banlandı abi bu oyunda tekrar.
Ya yine banlan, ikinci banlanışı değil mi abi?
Aynen abi. Tekrar banlandı o.
E bakalım abi artık.
E, neyse abi bir şey demeyelim. Ge- geçmiş olsun.
Abi bam bam çiki çiki bam bam yani gideceğiz, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Geçmiş olsun, yapacak bir olay yok abi. Biz hayattayız arkadaşlar, yani hayatta kalma modu gibi bir şey oldu abi.
Harbiden abi.
<laughs> Yani E T S'de hayatta kalmak.
Ya banla hop abi abi abi.
Hop taklaya geleceksin. Dur abi gözünü seveyim.
Abi niye duruyorsun aniden? Tabelayı devirdim bir de ya.
Abi sola keskin bir dönüş vardı, gözünü seveyim. Ne yapabilirdim?
Abi yavaşlasana yavaş yavaş böyle.
Gel abi yavaşladım. Senin endamını izleyelim. Hadi bakalım.
Abi var ya kalbim ata ata şey oldu ya.
<laughs> Bir de hasar olayı yükselmiş galiba Cem.
Vallahi ben hasar almadım da abi lag olduğu için çarpamadım zaten.
Allah'tan yani lag bir işe yaradı yani.
<laughs> İlk defa.
<laughs> Evet abi ilerliyoruz. Ya bir dakika abi, buranın çevresi mi değişmiş ya? Bana mı öyle geliyor?
Biz daha önce geldik mi abi bu yoldan?
Abi Wrocław'dan Brno'ya doğru hiç gitmedik mi abi? Brno.
Vallahi gitmedik diye hatırlıyorum.
Wrocław'dan çok yola çıktık ama herhalde Brno'ya gitmedik ya.
Yok abi güneye doğru hiç gitmedik ya Wrocław'dan.
Aynen abi. Going Güney. <laughs> Nasıl abi?
Going güney hadi bakalım.
Yani yeni E T S iki D L C'si.
<laughs> D L C.
Going Güney. Evet abi.
Abi ben şimdi aynen seni bir sollayayım şöyle.
Sen geç bakalım ya. Solla kardeşim. Sen zaten altındaki takayla sollayamayacaksın beni böyle giderse.
Abi harbiden sollayamayacağım. Deli de lag var.
Aynen. Sen gidip geliyorsun zaten.
Hop.
Kardeşim kornaya basma. Adam gibi solla.
E, geçeyim mi abi önüne bak.
<laughs> Geç geç abi geç.
Tamam. Sonra şey yaptırmayalım sana.
Şu an senin aynada nasıl görünüyorum bilmiyorum ama yani sıkıntı yok.
Abi şu an aynada görünmüyorsun.
<laughs> Abi hemen tamponundayım ya.
Eleman geliyor abi.
Abi önüne kıralım mı? <laughs> Yok abi tamam.
Ben şöyle iyi selam verdi eyvallah.
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Yok abi sağa sola kırmak yok. Ondan sonra banı çakıyorlar, oturuyoruz aşağı abi ya.
Değil mi? E T S olmadan.
Aynen.
Vallahi abi çok diken üstünde oynuyoruz ya. Öyle bir sıkıntı var yani.
Evet, E T S'de hayatta nasıl kalınır? Yani <laughs> abi E T S iki Survival gibi bir şey oldu bu yani.
Harbiden <laughs> rehber yapmak lazım yani. Abi harbiden ya bak. Neyse.
Bu arada karşıdan tren mi geçti ya?
Geçti abi yolu açtılar ama.
Bak şimdi yine klişe bir şey söyleyeceğim Cem.
Söyle bakalım.
Abi canım Train Simulator iki bin on beş çekti ya.
<laughs> Abi çektiğimiz son üç bölümde aynı şeyi söyledin.
<laughs> Aynen. Son üç bölümü de üç ayda çektik. <laughs> Yani bir de böyle bir durum var.
<laughs>
Evet yani. Oynayacağım abi, oynayacağım. Bakalım.
Abi ben de her seferinde diyorum ki sana. Abi oyuna bak bekliyoruz diyorum, hala çekmedin ama.
Ya gözünü seveyim, bir türlü fırsat bulamıyoruz ki abi. Bir ton serimiz var ya.
Bir de Train Simulator şey olmasın.
Aynen. Arada çekeriz. O zaten tadımlık geliyor ya. Böyle banko seri değil o.
Aynen.
Arada oynuyoruz arkadaşlarla. Evet arkadaşlar, bu arada Cem'in e, bayağı bir yoğunluğu var ya. Şimdi bu konularda anlayış gösterin. Hani
Aynen abi, öyle direkt kavgaya mavgaya yormaya gerek yok yani.
<laughs> hemen kavgaya yoruyorlar abi.
Abi ben bile bir ara inandım yani. Acaba kavga mı ettik lan biz diye.
<laughs> Evet ya, harbiden bak yani adamın psikolojisini bozuyorsunuz taklitçiler. Evet, şaka maka bir yana e, özellikle yani benim yoğunluğum oluyor. Benim de yoğunluğum oluyor. Çünkü e, her insanı aynı anda yakalamak biraz sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. E,
E yani benim de okul var, şey var abi.
e tabii bu bizim ana işimiz değil ki. <laughs> Normalde işlerimiz de var arkadaşlar bizim.
Aynen.
Bu konuda biraz anlayış gösterin. Yani e, o nerede bu nereden ziyade e, biraz daha böyle anlayışlı olursanız hem bizi de çok fazla üzmemiş olursunuz. Evet, şimdi ilerliyoruz Cem'cim.
Abi Brno tabelasını gördüm ben.
Aynen. Ostrava Brno abi. Brno. Hadi bakalım.
Abi bir çılgınlık yapıp sola kıralım, Ostrava'ya gidelim abi.
Hadi gidelim anasını satayım. Gel buraya.
<laughs> Yok yok abi dönme.
Vallahi gel bak, ben çılgınım. Çılgın Sedat modundayım bugün.
Dur. Dur, ciddi mi diyorsun abi?
Aynen abi, kırdım gidiyorum abi. Ostrava'ya gideceğim.
Abi dur geliyorum.
<laughs> Gel abi. Götürmüyorum kardeşim. Ulan her seferinde şey götürüyoruz ya.
Abi bak bin yedi yüz param var.
Abi iki yüz kırk yedi binim var. Sıkıntı yok.
Ha, sen bana borç akıtırsın abi o zaman.
Aynen aynen. Problem değil kardeşim. Abi ben Ostrava'ya gidiyorum. Hadi bakalım.
İyi abi ben de sen, seninle geliyorum ya. Bir gezeriz, şey yaparız.
Evet ya, geze geze gidelim kardeşim yani. Hep böyle oyunun sunduğu G P S haritasına göre gitmek zorunda değiliz ki ya.
<laughs> Abi bunu dedikten sonra da kaybolacağız gibi bir his var içimde ama.
Vallahi ben gidiyorum ama dur bakalım. Bilmediğimiz yollardayız Cem.
Abi dur bakayım, sen yardırmışsın.
Abi ben bayağı bir yardırdım yani.
Neyse yol tek yol zaten, ben de geliyorum abi.
Evet, bir yere kaçamam yani, merak etme kardeşim.
Aynen.
<laughs> Evet, yalnız bu yolun sonu var mı abi?
Abi sonu yoksa şey yaparız yine, sıkıntı değil ya. Gezmiş oluyoruz.
Aynen. Geze geze gidiyoruz ya. Gözünü seveyim. Bu nedir ya? Bak bu arada yüz on beş kilometre var. Farklı bir yoldan gidiyoruz Cem.
Azaldı mı kilometresi?
Evet, yüz on iki, yüz on bir. Farklı bir yoldan gidiyoruz.
Ee,
Kestirmeden gidiyoruz abi. Biz bu yolların ustasıyız. Sıkıntı yok.
ben dedim abi, ben dedim yani. Şimdi sen üstüne alınma onu.
Vay kardeşim. Sen bugün çılgın Sedat modundasın Cem.
<laughs> Aynen.
Çılgın se- şey, çılgın Cem.
Çılgın Cem abi. Bak dedim sola kıralım dedim sana.
Aynen.
Evet abi, farklı bir yoldan gidiyoruz. Hadi bakalım.
Aynen.
<laughs>
Beni de bağladı G P S. Şu an yüz yirmi kilometre var oraya.
Oo, ben seni bayağı bir geçmişim ya.
Sen geçtin abi. Tabda bile görünmüyorsun artık ya.
Aynen. Ya biz, bizim tır iyi ya. Biliyorsun yani şoförüne göre tır veriyorlar Cem.
Ya abi şimdi illa laf koyacaksın.
Aynen. Hitler gelmiş, bu nasıl bir toplama kampı demiş, öyle mi?
<laughs> Abi hatırlatma.
<laughs> Ulan o anlattığın <laughs> o anlattığın fıkra ne kadar iğrençti ya.
Hala etkisinden <laughs> çıkamamışsın abi.
Aynen. <laughs> Aklıma geldikçe böyle üşüyorum abi. Lan bu arada eleman taklaya gelmiş burada ha. Tantay kardeşim selamlar.
Abi sen biraz yavaşlasana gözünü seveyim ya.
Abi ben otobana çıkışta yavaşlıyorum. Tantay'ın da profil resmi bu arada şey gibi ya. Kentucky Fried Chicken gibi abi. K- K F C.
Duruyor mu orada? Ben de göreyim bir.
Yok geçti gitti ya.
Tüh be.
Cem bekliyorum abi seni.
Kaç kilometrem var abi?
seksen üç abi.
Abi benim daha yüz dört kilometre var.
Bekliyorum kardeşim yani krallar önden gider biliyorsun.
Ben abi hiç beni yorma <laughs> sen.
<laughs> Hiç beni yorma, sen söyle. O piyonlar değil miydi ya?
Aynen abi yani.
<laughs> Evet abi şöyle bir bakalım abi sağa sola.
Abi az kaldı doksan beş kilometre.
Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Gerçi e, video kalitesi, kalitesinden ne kadar anlayacaksınız ama e, full ayarlarda açtığımız zaman Cem, E T S iki bambaşka bir oyun oluyor ya.
Aynen abi. Bende ama şu an full ayarlarda değil mesela.
Evet ben de full ayarda, yani reklam yapayım abi bu arada.
<laughs> Reklam yap abi sen.
Ama ben ilk defa oynuyorum yani son birkaç bölümdür bu şekilde oynuyorum. Ee, özellikle böyle konsolun üzerindeki torpidonun o pütürlerini falan görebiliyorsun yani son ayarda olduğu zaman.
Abi yürü yürü. Gözünü seveyim gel.
Tamam devam <laughs> ediyorum. Tamam re- reklam yapmayayım bu kadar, tamam.
Gel. Ya şey abi ben single'da anca açabiliyorum. Multiplayer'da hem şey oluyor hem de Fraps falan olduğu zaman deli gibi kasıyor full ayarlarda.
E tabi canım orası kesin de yani. Yani deli gibi kasıyor hem de multiplayer de çok lag yapıyor ya.
Bir de lag var yani öyle bir sıkıntı var abi.
Aynen. War Design. Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Tanker taşıyorsun. Tamam ulan yeter, basma bu kadar.
Bize yine şey yapmadılar. Selam falan veren yok tabii abi.
Abi hemen peşinde o senin.
Peşimde mi?
Sana bir selam çakacak gibi geliyor bana. Dur bakalım.
<laughs> Dur.
Arkadan çakmasın da sonra abi.
Ben onun bir önüne kırmayayım abi.
<laughs> Abi kırmak istiyorsan kırabilirsin ama.
Yok o riski alamayacağım ben abi.
Neyse abi eleman selam verdi ya, boş ver.
Değil mi? O kadar selam verdi yazık olur.
Aynen ya. Sıkıntı yok.
Bu arada az yolumuz kaldı abi.
Evet yetmiş dört kilometre. Bugün bir çılgınlık yapıp abi Ostrava yolundan olaya girdik bakalım ya.
Ya ben orada kayboluruz falan diye düşünüyordum ama daha güzel oldu.
Yok abi bizi kekliyorlar ya. Her yol Paris yani burada.
<laughs> Her yol Paris.
<laughs> Sıkıntı yok.
Evet War Design, sen çok ileri geri gidiyorsun be kardeşim. Bugün çok laglı gördüm seni ya.
Bak bak bak, selamımı almadı.
Ciddi misin? Ben
Sana mı selam verdi benimkini almayıp?
yok abi, öndeki kornaya basıyor. Oğlum War Design sana çalmıyorum ben.
Ha. <laughs> Sana çalmadı.
<laughs> Abi şimdi şöyle geçeceğim ben bunu. Bir türlü geçemiyorum da abi. Bir ileri bir geri gidip geliyor.
Hayır, bizim banlanma riskimiz olmasaydı o şu an taklalar atıyordu biliyorsun abi.
Kesinlikle ya. Yani şu an hiç e, şeyi yoktu yani. Şansı kaçarı yoktu. Ama yok ya, herhalde War Design'a çok fazla bulaşmazdım. Böyle adam bak selam veriyor. Bak şimdi kornaya basacağım, o da basacak. Bassana lan.
<laughs> Basmaz abi.
<laughs> Yok abi. Bak bastı bak. Bak şimdi. Bak. Bak bak.
Abi o bence laf atıyor sana bak.
Oğlum bak adamı hasta etme. Geçiyorum bak. Geçiyorum. Ulan bir türlü geçemedim şu herifi ya.
Hayır, sen mi geçemiyorsun o mu geçirmiyor abi?
Yok yok, o normal yolunda gidiyor da.
Ha, lagdan falan.
Ben geçemiyorum abi. Lan bir ileri gibi. Oğlum bir dakika dur. Lan oğlum sola niye kırıyorsun taklacıyı? Abi. War Design senindir.
Abi ciddi misin?
Abi yol burada bak, e, teke düşüyor ama sağdan gidebilirdin kardeşim. Sen şimdi bizim önümüze kırdın ama olmadı bu iş.
Sen önde bir adam daha var yani, onu bilmiyordun.
Abi sen ona bir şok etkisi yapsana.
Dur gelsin abi, gelsin gelsin.
<laughs> Önümüze kırma taklacı. O kadar selam veriyoruz sana.
Şu an geliyor. Deli gibi de lag var. Şehre mi yaklaşıyoruz biz ya?
Evet abi, şehre yaklaştık. Şöyle bir ilerleyelim.
Bak bak bak. Abi bir ileri bir geri gidiyor ya.
Bak. Sen de kır abi aynısını. Hop lan bir dakika, taklaya geldi.
Ne oldu abi? Çarptım galiba.
Abi aldın elemanı.
İşte bu kadar basit abi.
Böyle ha çekil kardeşim.
<laughs>
Çekil bak, burada taklacılar var. Nasıl bir tehlikede olduğunu farkında değilsin. Hop bir dakika dur.
Terbiyesiz adam ya.
Aynen. <laughs> Abi şöyle gireceğim sağa.
Abi yavaş gir, ben durdum orada şu an.
Aynen, nasıl durdun ya bu kadar?
Şey olacaktı abi. Devrilecektim.
Aynen şöyle girelim.
Sen arkamda mısın tam?
Aynen aynen hemen dibindeyim Cem.
Bak biri report report yazıyor abi.
Yok biz değiliz abi.
Ha tamam, onlar başka muhabbet mi?
<laughs> Bak biri de üzerine alındı. Me?
<laughs> Ha, yes dedi, tamam biz değilmişiz abi.
Yes. Aynen öteki yes. Tamam kardeşim kornaya basma ya. Döneceğiz buradan. Niye yapıyorsun böyle? Bu arada Ostrava ile Brno yakınmış ya birbirine.
Aynen de orada Viyana yazıyordu abi, o ne ayak?
Hiç bilmiyorum abi.
Bak sen niye burada duruyorsun kardeşim?
Oğlum burada bekleme yapma ya. Hem de sol şeritte.
Abi bunlar var ya.
Ondan sonra takla attırdım mı bize taklacı diyorlar abi.
Aynen, sonra bir sıkıntılı oluyor. Ben kırmızı falan dinlemiyorum abi. Geçiyorum ya.
Abi geç geç gözünü seveyim. Hiç bekleme yapma, boş ver ya.
Cezayı da yedik ama.
Aynen kardeşim.
Zaten bin üç yüz eurom kaldı.
Ceza, cezayı sen yedin abi. Bana bir şey kitlemediler şu an.
Ee, senin cezayı da bana kitlemişlerdir abi.
<laughs> Aynen.
Bak buradaki kırmızıda da geçiyorum.
Geç bakalım kardeşim. Tam sarıda geçtin ama.
Aynen, sarıda geçtim.
Bak karşı şeritten geçtiğim zaman bana da ceza girmeyecek şu an. Aynen çok güzel.
Abi sen aynı yere mi bırakıyorsun, farklı yerde miyiz?
Aynı yer abi.
Hop, aferin bana.
Ne oldu? Oraya sıkıştın değil mi?
<laughs> Aynen.
Biraz açıktan al. Lan o da hiç beklemiyor değil mi? Yol da vermiyor.
Kardeşim çık git, ben şuradan çıkayım ya.
Rikitan. Rik Rikitan. Yapma bak gözünü seveyim.
Ha, burada römork falan devrilmiş abi.
Abi burada çok taklı olaylar meydana gelmiş gibi görünüyor.
Aynen.
Evet abi geldik mi?
Geldik abi de ben burada park edemeyeceğim ya.
Şöyle bir deneyeyim bakayım ben de. Abi tam köşeden giriyorum yalnız.
Ben yolun dışına falan çıktım şu an.
Ciddi misin?
Abi sen öyle nasıl düzelteceksin onu?
Ben bunu böyle düzeltemem kardeşim. Bir dakika.
Dur dur, ben yapacağım abi. İlk defa senden önce yapacağım.
Ciddi misin abi? Yap bakalım kardeşim.
İşte bu kadar abi.
Vay kardeşim.
İşte bu kadar.
Yakışır.
Ben şöyle kapatayım, sen rahat rahat hallet abi.
Yakışır abi yakışır. Ben de şöyle geliyorum kardeşim.
Bir de mükemmel dedi abi işte.
Ciddi misin?
Vallahi mükemmel not aldı.
Yani yolu falan uzattık yine mükemmel mi dedi?
Yani abi benim olduğumu görünce tabii adamlar.
E tabii yani şoför diyorsun.
Her türlü.
Abi bu ne ya? Oğlum bu niye dönmüyor?
Ben şöyle bir süreyim abi.
Gözünü seveyim. Yok abi ben bu sefer park edemeyeceğim. Uğraşmayacağım da. Zaten on beş F P S'e düştü abi burada. Biraz sıkıntı. Evet Cem'cim.
E tamam abi.
Ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.